Olsunlar istiyoruz. Hocam fakat dün Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması var. Sosyal medyada çok konuşuldu. Ben birkaç kere dinledim onu. Şöyle, şimdi bu bir başarı değil mi hocam?
Çok büyük bir başarı.
Sizin de kızınız var mesela.
Buradan hepsini kutluyoruz. Çok büyük bir başarı. Biz de bu maçtan sonra sokaklarda bu başarıyı kutlayanlar arasındaydık. Keyifle.
Kız çocuk babasısınız.
Doğru.
Şimdi peki hocam bu Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarını, bizim bayrağımızı Avrupa'da dalgalandıran, bizim İstiklal Marşımızı Avrupa'da söyleten bu kızlarımızın başarısı herkesi gururlandırmaz mı?
Okutan. Tabii ki gururlandırması beklenir.
Ha, öyle olması lazım. Ama öyle olmuyor. Bazıları gururlanamıyor bizim gibi. İşte yani dilim de varmıyor. Yani özel hayatta biraz daha rahat konuşurum da. Dur bir dakika. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın bu konuda söylediği bir açıklama var. Hazır mı o? Hadi izleyelim.
Kültür, sanat gibi, spor gibi hepimizi müşterek değerlerimiz, sevinçlerimiz, gururlarımız etrafında birleştirmesi gereken alanları ne yazık ki bozgunculuk aracı haline getirmeye kalkanlar olduğunu görüyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu ülkeyi bir avuç azınlığın malı, bu milleti de aynı azınlığın kölesi olarak gören müstekbirlerin devri çoktan kapanmıştır. Özellikle sandıkta yaşadığı hezimetin faturasını 28 milyon vatandaşımıza kesmeye çalışan kibir kuleleri tamamen beyhude bir uğraş içindedir. Sırf yabancı diye, sırf başka bir dil konuşuyor diye, sırf başı örtülü, çarşılı, çarşaflı, takkeli, sakallı diye insanlara laf atmak, hakaret etmek, hele hele el uzatmak asla kabul edebileceğimiz bir davranış değildir. İşine geldiği zaman başörtülüyü yanına al, yakasına kalk, bir de partinin rozetini tak ama öbür tarafta Marmaray'da veya otobüslerde bu hanımefendilere hakaret et. Kendi özgürlük alanını diğerlerinin haklarının eşiğinde sınırlamayı bilmeyen faşist zihniyet hem milletimiz nezdinde hem yargı önünde hesap vermeye mahkumdur. Bu tür azgın azınlık vakalarının gerisindeki zihniyetle, siyasi istismarla ve sosyal sapkınlıkla mücadelemiz ila nihaya sürecektir. Açık konuşuyorum. Kim olduğunuzu biliyoruz.
Niçin böyle yaptığınızı biliyoruz. Neyi amaçladığınızı da biliyoruz. Bunun için neleri kullandığınızı biliyoruz. Biz hala aynı şeyi söylüyoruz. Aynı yerde duruyoruz. Başaramayacaksınız. Bu millet sizin mandacı zihniyetinize de, sapkın heveslerinize de, sinsi yöntemlerinize de eyvallah etmedi, etmeyecek. İşte bunu 14 Mayıs'ta gördük, 28 Mayıs'ta gördük ama milletin size attığı bu şamardan hala ders almadınız, akıllanmadınız ve hala akıllanmıyorsunuz.
Şimdi bir bilgi vermem gerekir samimiyet gereği. Ben bu açıklamaları okuyunca önce sosyal medyada gördüm, sonra kendim de okudum. Ben tabii şöyle yorumladım. Aa dedim bak ülkenin Cumhurbaşkanı kızlarla gurur duyuyor. Bak ortağı Bahçeli de gurur duyuyor ya, paylaştı Türk Günden, Bengü Türk'ten, hep 2 gündür onları okuyorum. Bunu önemsedim ve sabah editörüme telefon açtım. Sabah 4.30 mudur 5 midir işte, dedim ki bak bunu da hazırlayalım. İsmail Bey dedi tam o anlama gelmiyor esasında dedi Hilal. Sonra Nihal'le konuştum, Nihal Kemaloğlu'yla. O da dedi ki bağlamına ve akışına dikkat edersen dedi aslında Erdoğan doğrudan Ebrar'a veya oradaki kızlarımıza bu anlamda sahip çıkmıyor dedi. Yani böyle linç edilen kızlarımıza onların yaşam hakları, yaşamsal tercihleri bağlamında bir açıklama değil esasında. Bazıları öyle yorumluyor. Ben tabii öyle yorumlama eğilimindeyim. Yani herhalde olmasını istediğim şey öyle olduğu için hani şöyle düşünüyorum. Özel hayatımızda nasıldır? Ben bakmam kimseye. Siz Kürt müsünüz, Türk müsünüz, Alevi misiniz, inançlı mısınız, sol musunuz, sağ mısınız, kadın, erkek, eşiniz, ne, beni ilgilendirmez. Ben de bir insan olarak bakarım ya, ben öyle yorumladım. Onun için de arkadaşlarımız şimdi Erdoğan Ebrar'a sahip mi çıktı, Ebrar'a destek mi diye soru işareti verdiler de. Ama ben olmasını istediğim hocam, ben Amerika gibi olsun istiyorum böyle. Yani şu anlamda. Kim olursa olsun değil mi ki Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıyım diyor. Bitti benim için. Bitti.
Her türlü ayrımcılığı reddetmemiz gerekir.
Hepsini.
Ama burada yalnızca ayrımcılığı reddediyoruz dememiz yetmez, samimi olmamız lazım.
Bütün ayrım... Yetmez. Evet.
Bunu eylemlerimizle de göstermemiz gerekir. Senin de söylediğin gibi kişinin cinsiyeti, ırkı, dili, dini, cinsel yönelimi bunlar bizi hiç ilgilendirmez.
Hiç beni ilgilendirmez. Hiç.
Önemli olan tam da senin söylediğin gibi Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olduğunu ifade eden herkesin eşit yurttaş olarak gerçekten haklarına erişebilmesinin sağlanmasıdır.
Evet. Şimdi kıymetli izleyenler, hani artık 11 yıl oldu. Her gün güne birlikte başlıyoruz. 3 saat kolay değil. Çok sınandık birbirimizi, çok sınadık, çok olaylardan geçtik. Şimdi benim kime yakın, kime uzak olduğumu da biliyorsunuz filan. Şimdi Kayahan Pala'yla hukukumuzu biliyorsunuz. Onu bir gördüm burada aylar sonra. Şimdi zayıflamıştı, tamam mı? Aa dedim, normalde milletvekilleri, hani bir kişi milletvekili olunca böyle 4-5 kilo alır filan. O vermiş kiloları.
Vallahi dedi çok çalıştığımızdan dedi. İkincisi bir de yanında birini gördüm. İlk defa birini gördüm. Böyle o da ince birisi. Tanıştım. Merhaba, hoş geldiniz dedim. Hüseyin miydi adı, neydi?
Cüneyt.
Ha, Cüneyt. Ondan sonra danışman mısınız dedim. Evet danışmanım dedi. <laughs> Hocayla göz göze geldim. Kimdir dedim. Sağlık teknisyeniymiş efendim. Bursa'dan aldı.
Diyaliz teknisyeni ve sosyal hizmet uzmanıdır kendisi.
Ya milletvekili olunca tabii danışman alıyorsunuz. Şimdi böyle bir danışman <laughs> seçmiş. Ya bir danışman krizi var da lafı oraya getirmeye çalışıyorum. Şimdi danışman seçerken ne yapmamız lazım? Yani nasıl bir danışman seç? Mesela siz neye göre danışman seçeceksiniz?
Şöyle bir kere adı danışman olup da sizin neyi danışacağınızın belli olmadığı bir danışmanlık sistemini reddetmemiz gerekir.
Ha, sistemsel olarak. Ha, tabii.
Değil mi? Yani danışman sizin yetkin olmadığınız bir konuda yetkinliği olup sizin ona danışacağınız kişi anlamında kullanılmalıdır. Dolayısıyla danışmanı tercih ederken, örneğin bir siyasi parti açısından konuşuyorsak kendi partimiz açısından parti tüzüğünde yer alan ilkelere bağlılığı konusunda hiçbir tartışma götürmeyecek ve yetkinliği konusunda da yine kimsenin yetkin olup olmadığını tartışmayacağı bir danışmanlık müessesesi tanımlamak gerekir. Çok sayıda danışman olmasının da aslında partide o alanda yeterince yetkin insan olmadığı imajına yol açabileceğini de akıldan çıkarmamak gerekir diye düşünüyorum.
Bir anlamı yok. Peki. Evet, Profesör Doktor Kayıhan Pala'ya içtenlikle teşekkür ediyoruz. Şimdi ben kendi adıma söylüyorum. İyi ki siyasete girmişsiniz. Hangi parti olduğunun bir önemi yok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Siz de böyle düşünüyor musunuz şu arada geçen zamanda? Nasıl bir şey?
Aslında iyi ki siyasete girmişim diye düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.
Çünkü siyasette, özellikle mecliste milletvekillerine yüklenen iki görevin de yerine getirilmesinin önünde büyük engeller var. Biliyorsun milletvekilinin iki görevi var. Yasama ve yürütmenin denetlenmesi. Yasama konusunda AKP ve MHP milletvekilleri saraydan geleni yalnızca kabul eden bir tutumla karşımıza geliyorlar. Örneğin bütün ısrarlarımıza rağmen emeklilere herhangi bir seyyanen ödemeyi geçirtemedik.
Maalesef.
Yürütmenin denetlenmesi konusunda ise biliyorsun ben ağırlıklı olarak sağlık, ekoloji ve eğitim alanlarında çalışıyorum. Bakanlara sorduğumuz sorulara ya yanıt verilmiyor, ya geç yanıt veriliyor ya da verilen yanıt yetersiz. Dolayısıyla meclisin bu anlamdaki işlevini yerine getirememesi benim de siyasetle kendi aramdaki bağı içtenlikle sorgulamama yol açıyor diyebilirim.
Şimdi Kemal Okuyan'dan bir mesaj geldi de onunla bir kapatayım. Eğer Türkiye'de toplum pusulasızlık ve çaresizlik içinde bugün voleybolcu kadınların, yarın saçma sapan bir yasaklamaya meydan okuyan bir şarkıcının, diğer bir gün mağdur edilen bir gazetecinin kanatları altında kurtuluş aramaya devam edecekse bu ülkeye, bu halka yazık olur diyor efendim. Bu da enteresan değil mi? TKP Genel Sekreteri.
Evet. Kayahan Pala'ya çok teşekkür ediyorum. Lütfen kızınıza da eşinize de bütün Bursa'ya selam söyleyeyim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Buradan Sputnik'e gidiyorsunuz. Oradaki meslektaşlarıma da selam söyleyeyim.
Evet, oradaki grevdeki gazetecilerle destek mesajı vereceğim.
Bu tele programınız uygun olursa ben size yollayayım. Tele1'le dayanışma gecesi olacak. Ona da katılalım.
Elbette elimden gelirse mutlaka katılmak isterim.
Vallahi ben katılmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
İyi yayınlar dilerim.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Ben şimdi yerel gazeteleri bir sunmak istiyorum. Hocamızı da Hilal uğurlayacak sağ olsun. Şimdi bakın bugün Afyon Postası'yla başlıyoruz. 10 yıldır olduğu gibi 11. yılımızda da yerel gazetelerin sesi olmaya gayret edeceğiz. Afyon Postası patates deposundan fay hattı çıktı, milyonlar çöpe gitti. Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinin Göçerli köyünde geçen yıl yaklaşık 5 milyon liraya ihale edilen kayadan oyma gömme patates depo inşaatı bitmek üzereyken çalışmalar bir anda durdu. Yetkililer deponun içinden fay hattı çıktığını, çalışmaların bu yüzden durduğunu açıkladı. Bu kararla proje için harcanan milyonlar çöpe gitmiş oldu diyor. İşte bakın, olağanüstü önemli bir manşet. Yerel gazeteden ama ulusal önemi var. Afyon Postası. Oradan Ardahan'a geçiyoruz. Türkiye'nin en ucuna gidiyoruz. Anadolu Haber, birisi eşini, kardeşini işe koymak için mi bu şartı koştu diye bir soruyla çıkmış. Ardahan Üniversitesi Rektörü üniversiteye alınacağını duyurduğu büro